Merhaba. Hiç çocuğunuzla konuşurken bir yandan da gözünüzün telefonunuza kaydığı oldu mu? Ya da sırf yemeğini rahat yiyebilmek için eline bir tablet tutuşturduğunuz? Eminim olmuştur. Bakın, yalnız değilsiniz. Bugünkü analizimizde modern ebeveynliğin bu en zorlu sınavına, yani ekran meselesine odaklanıyoruz ve çocuklarımıza bu dijital dünyada nasıl daha sağlıklı bir şekilde rehberlik edebileceğimizi keşfedeceğiz. Fiziksel olarak yanınızda ama duygusal olarak bir o kadar uzakta. Bu söz var ya, pek çok ebeveynin içini sızlatan o modern gerçeği acı bir şekilde yüzümüze vuruyor. Aynı odadayız ama aramızda ekranlardan örülmüş görünmez bir duvar var. İşte bu analizde bu duvarın tuğlalarını ve onu nasıl yıkabileceğimizi inceleyeceğiz. İlk durağımız kopuk bağlantı. Yani ne bu? Bu bölümde ekranların ailemizin içine nasıl sızdığını ve çoğu zaman fark etmediğimiz o somut etkilere şöyle bir yakından bakacağız. İnanın sonuçlar sizi biraz şaşırtabilir. Yapılan araştırmalar aslında biz ebeveynlerin içten içe hissettiği o endişeleri bir bir doğruluyor. Düşünsenize, ekrana çok fazla maruz kalmak, çocukların arkadaşlarıyla oynamak yerine yalnızlığı seçmesine yol açabiliyor. Okuldaki başarıları, odaklanmaları düşebiliyor. Hatta işin fiziksel boyutu da var, duruş bozuklukları gibi. Ama belki de en endişe verici olanını biliyor musunuz? Özellikle o en küçük yaşlarda, sıfır iki yaş arasında ekran karşısındaki o tek yönlü iletişim konuşma becerilerinin gelişimini resmen yavaşlatıyor. Peki bu ekran tutkusu nereden geliyor? Çocuklar böyle mi doğuyor? Tabii ki hayır. Şimdi bu alışkanlığın asıl kaynağına ineceğiz ve oklar şaşırtıcı bir şekilde bizleri, yani ebeveynleri gösterecek. Cevap, psikolog Bandura'nın sosyal öğrenme kuramında saklı. Teori o kadar basit ki, diyor ki çocuklar öğrenmek için sizi izler. Evet, söylediklerinizi duyarlar ama asıl olarak neyi kopyalarlar biliyor musunuz? Yaptıklarınızı. Ve bu ekran alışkanlıkları için de birebir geçerli. İşte buna ayna etkisi diyoruz. Biz ne yaparsak onu yansıtıyorlar. Biz sürekli elimizde telefonla dolaştığımızda, daha gergin, daha sabırsız olduğumuzda, onlara ayırdığımız zaman azaldığında sonuç ne oluyor? Çocuklarımızda da ekran bağımlılığını, o duygusal kopukluğu ve bizden giderek uzaklaşmayı görüyoruz. Yani acı ama gerçek, çocuğumuzun ekran alışkanlığı çoğu zaman bizim kendi yansımamız. Ekran süresi aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Şimdi gelin dijital dünyanın o daha derin, daha karanlık sularına dalalım ve çocuklarımızı bekleyen, çoğu zaman görünmeyen tehlikelere odaklanalım. Karşılaştıkları ilk ve en büyük tehlike zararlı içerikler. Ve bu sadece yaşına uygun olmayan şiddet ya da pornografi demek değil. Bundan çok daha fazlası var. Yalan haberler, nefreti körükleyen söylemler, hatta yasa dışı propagandalar. Düşünün, çocuklar bu bombardıman karşısında tamamen savunmasız kalıyor ve neye inanacaklarını şaşırabiliyorlar.
İkinci büyük tehlike alanı ise zararlı iletişim. Bakın, siber zorbalık artık okul bahçesinde başlayıp biten bir şey değil. yedi yirmi dört devam eden, eve kadar sızan bir tehdit. Daha da korkutucu olanı ne? Sahte profillerin arkasına saklanan kötü niyetli kişilerin çocuklarla temas kurma riski. Ve ne yazık ki konuşması bile çok zor olan çevrimiçi istismar gibi gerçekler. Ve son olarak teknik riskler var. Yani güvenlik ve gizlilik. Bir çocuğun masumca paylaştığı bir adres, bir telefon numarası, bunlar kimlik hırsızlığına, cihazlara sızan virüslere ve hatta tüm aileyi etkileyebilecek finansal dolandırıcılıklara kapı aralayabiliyor. Tehlike sadece çocuğa değil, hepimize. Evet, dijital dünya çocuklarımıza sonsuz bir oyun alanı sunuyor gibi görünüyor. Ama onları bu alanda tek başına bir rehber olmadan bırakmak demek, onları az önce saydığımız o görünmez tehlikeler karşısında tamamen savunmasız bırakmak demektir. Peki tamam, bu kadar sorun, bu kadar risk, ne yapacağız? Her şeyi yasaklayıp fişi mi çekeceğiz? Hayır, çözüm bu değil. Çözüm rolümüzü geliştirmekte. Artık bir muhafız gibi yasak koyan değil, bir rehber gibi yol gösteren olacağız. İşte tam bu noktada dijital ebeveyn kavramıyla tanışma zamanı geldi. Peki kim bu dijital ebeveyn? Aslında hepimizin olabileceği biri. Risklerin farkında olan ama korkmayan, yasaklamak yerine çocuğuna rehberlik eden ve en önemlisi de sağlıklı dijital alışkanlıklarıyla iyi bir rol model olan kişi. Teknolojiden kaçmaz, onu öğrenir ve çocuğunu korumak için nasıl kullanacağını bilir. Harika, teoriyi anladık. Şimdi en önemli kısma, yani pratiğe geçme zamanı. Gelin bu dijital ebeveynlik fikrini evinizde hemen bugünden itibaren uygulamaya başlayabileceğiniz somut adımlardan oluşan bir eylem planına dönüştürelim. Ve işte o meşhur her ebeveynin aklındaki soru. Peki ne kadar ekran süresi gerçekten uygun, ne kadarı normal? Bu sorunun cevabı keyfi değil, tamamen verilere dayanıyor. İşte uzmanların bize sunduğu yol haritası. Bakın, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın rehberine göre yaş ilerledikçe süreler artsa da burada kritik bir kural var. Bu süreler çocuğun saatlerce ekran başında kalsın diye verilmiyor. Aksine gün içine yayılmış kısa molalar şeklinde kullanılmalı. Mesela ilkokul çağındaki bir çocuğun yetmiş dakikayı tek seferde kullanması yerine gün içinde iki üç parçaya bölmesi çok ama çok daha sağlıklı. İyi de bu kuralları evde bir güç savaşına dönüştürmeden nasıl uygulayacağız? Anahtar kelime şu: tutarlılık. Kural kuraldır. Ama bunu yaparken en güçlü silahınız empati. Elbette süre bittiğinde hayal kırıklığı yaşayacak. İşte o an ona "Biliyorum daha fazla izlemek istiyorsun, haklısın, çok keyifliydi" gibi bir cümleyle yaklaşmak, o yasağı bir cezaya değil, ortak bir kurala dönüştürür.
Bir de küçük bir tüyo. Ekranı kapatma sorumluluğunu ona verin ve hemen ardından keyifli bir başka aktiviteye yönlendirin. Göreceksiniz, geçiş çok daha kolay olacak. Ekranı kısıtlamak yetmez, değil mi? Yerine bir şeyler koymak lazım. Alternatifler sunmalıyız. Mesela yemek masasında herkesin telefonunu koyacağı bir telefon sepeti ya da telefon evi oluşturun. Birlikte kutu oyunları planlayın ve bence en önemlisi çocuğunuzun sıkılmasına izin verin. Unutmayın, yaratıcılığın ve hayal gücünün filizlendiği yer tam da o anne sıkıldım dediği anlardır. Ve tabii ki uyku kalitesi için altın kural, yatmadan en az bir saat önce tüm ekranlar kapanmalı. Bu kural pazarlığa kapalı. Ve analizimizi bitirirken gelin hepimizin üzerindeki o büyük baskıyı azaltacak bir şeyi hatırlayalım. Hedefimiz kusursuz, mükemmel bir çocuk yetiştirmek değil. Çünkü çocuğunuzun asıl ihtiyacı olan şey, her şeyi dört dörtlük yapan, asla hata yapmayan bir ebeveyn değil. Sadece orada olan, yanında olan bir ebeveyn. Fiziksel olarak olduğu kadar duygusal olarak da yanında olan, onu gerçekten dinleyen ve anlamaya çalışan bir ebeveyndir. Bu analizden sonra size tek bir soru bırakıyorum. Şöyle bir düşünün. Bugün, şimdi, bu andan itibaren çocuğunuzun sizden öğrenmesini, sizi taklit etmesini istediğiniz o bir tane olumlu dijital alışkanlık ne olacak? Seçim sizin.